Merhaba dostlar, bugün sizlere benim Multiply Gradient olarak adlandırdığım yaprağımsı cisimlerden oluşan ve ufak renk geçişleriyle daha bir güzel hava katan resme ve arka plan olarak kullanabileceğiniz çok hoş bir tasarım göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Öncelikle düz bir sayfa açabilirsiniz. Ve şimdi kullanacağımız renklerin hiçbiri işimize yaramayacak. Onu baştan söyleyeyim. Pen tool'umu kullanacağım ben burada. Ve tabii ki de bana daha kolaylık sağlaması açısından, daha tam köşeleri tutturabilmek açısından resmin kenarlarına yeni guide'lar çekerim. Evet, dediğim gibi bunu yapmaktaki amacım şeklin tam, mesela ben buraya tıkladığımda tam köşeye gelebilmesiydi. Evet, mesela buradan başlayalım. Hazır tıklamışken. Şöyle kafama göre şekiller çiziyorum. Ve bunları daha kolay görünmesi açısından birleştiriyorum. Bunu bir şekil haline getirdim. Buradan çizerken shape'e tıklarsanız otomatik olarak şekil oluşturur. Dediğim gibi renklerin hiçbir önemi yok. Ama daha görüntü kolay, görünmesi açısından rastgele renkler verebilirsiniz. Renk vermeseniz de olur. Her seferinde resmin sağ alt köşesine götürüp bir adet şekil oluşturmamın sebebi katmanların birbirine üst üste geçtiğinde daha uyumlu bir görüntü oluşturması. Bu sayede düzenlemesi çok daha kolay hale gelecek. Ve son olarak şu gördüğünüz kısmı arka plan rengim siyah olsun burada. Siyah boyadım. Evet, şu an çok karmaşık bir şekil var. Çok karmaşık bir resim. Ama şimdi bu renklerin hepsi ortadan kalkacak. Evet, birinci şekilden, yani şu sade kırmızıdan başlayalım. Ben buna bir adet gradient ekleyeceğim. Gradient. Renklerine de şu renkleri vereceğim. Renklerin kodlarını ekranda görebilirsiniz. Açısı istediğiniz açıya verebilirsiniz. Mesela sıfır derece olsun. Aynısını buraya da koyacağım. Ama açısını biraz daha değiştirerek koyacağım sadece. Bunu her şekilde için tekrarlayabilirsiniz.
Tamamdır. Şimdi şeklimiz güzel hale gelmeye başladı. Ayrıca yapacağımız bir şey daha var. O da Outer Glow eklemek bunlara. Şimdi altmış dört diyelim buna. Tamam. Burada tabii ki de istediğiniz değerlere girebilirsiniz. Ama benim kullandığım değerler opaklık yüzde otuz beş ve boyut altmış dört piksel. Gerisi sıfır ve range'i de elli. Gitgide bu otuz beşi biz düşüreceğiz. Kaç tane şeklimiz var? on tane. Şöyle yapacağım o yüzden. Hatta isterseniz buna kırk diyelim. Çok iyi. Buna gelip sekizer sekizer düşecek şekilde otuz iki ve altmış dört diyelim. Buna yirmi dört ve altmış dört aynı şekilde. on altı ve altmış dört. Şimdi bunu da aynı seride devam edebilirsiniz. Ama görüntüye farklı bir hava katmak adına şöyle yapabiliriz. İlk başta ben bunu azalttım azalttım. Şimdi arttıracağım biraz. Kısa bir süre sadece. En son on altı demiştik. Şimdi yirmi dört diyelim o zaman. Aynı oranda artırmaya devam edelim. altıncı şeklime de otuz iki dedikten sonra diyemedim. Ve tekrar altıncı şeklime otuz iki dedikten sonra yedinci şeklime bu sefer inner glow ekleyeceğim. otuz ikiye altmış dört aynı şekilde. Bakın burada bir arkada kalmış bir katman gibi gözüküyor ve bence bu çok hoş bir görüntü. Artık bundan sonrasında inner glow'larla devam edebiliriz. Burası kırk altmış dört olsun. Ve en son olarak bu da kırk sekize altmış dört olsun. Neredeyse hazır. Bu an, şu anki haliyle de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama görüntüye biraz daha farklı bir hava katacak bir şey daha yapacağız.
Bütün şekillerimi tek bir klasöre topluyorum ki daha sonradan düzenlenmesi kolay olsun. Burası grup bir olarak kalabilir. Yeni bir grup açalım. Ve tekrar pen tool'umuzu alalım. Şimdi dikkat ettiyseniz hep sağ üstten sol alta doğru çizdim şekillerimi. Bu sefer farklı bir yönde, yani sol üstten sağ alta doğru çizeceğim. Ama bir adet çizeceğim sadece. O da şöyle olabilir. Ve burası çok önemli. Şeklimin kenarlarından geçirmeyeceğim bunu. Olabildiğince dışarıdan geçireceğim. Tamamdır. Yeni bir şekil oluşturduk. Sırada yapacağımız şey, hani demiştim ya, rengi önemli değil. Bunun rengini tamamen dolgusunu sıfırlayacağız. Ve buna sadece bir adet Outer Glow ekleyeceğiz. Biraz daha yüksek değerler girelim. kırk sekiz olsun mesela ve altmış dört olsun. Hatta daha da arttırıp bunu doksan altı yapabilirsiniz. Çünkü bu öbürlerinden farklı bir şekil olacak. Evet, doksan altı ve elli altı olsun. Çok iyi. Buna da yetinmeyeceğiz. Bunu Command J'ye tıklayarak ya da Control C'ye tıklayarak çoğaltacağız. Ve bu sefer efekti kapatıp buna bir siyah dolgu ekleyeceğiz. Tabii ki de bu şekilde kalmayacak. Opaklığını yüzde on yapalım mesela. Evet, gördüğünüz gibi sağ üstten sol alta çok hoş çizgiler iniyor. Ve şeklin ortasına da tam ters yönde yukarıda, sanki yukarıdaymışçasına az daha karar, karanlık olacak şekilde farklı bir katman görüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Daha farklı bir tutorial gelmesini isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. İlgilenmeye çalışacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.